Yengecim, bir şey ister misin?
Ben Cemal'ı istiyorum. Cemal'ı bana geri getirebilecek misin?
Safam. Abi bak duaların kabul oldu kız. Kocan geldi işte.
Cemal!
Oh, oh! Oğlum!
Abim benim be.
Cemal! Bakayım. Ay, canım benim, canım. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz?
Ay görmez miyim? Oğlum gelmiş. Oğlum yaşıyor. Bak bak.
Yaşıyor tabii anneciğim.
Ay inanmıyorum ya. <laughs> Ölmemiş.
Fazıl Bey ne oluyor?
İyiyim tamam tamam.
Oh canım, mucize Allah'ım, bu bir mucize.
Abi sen nasıl kurtuldun? Yani neredeydin bunca zaman?
Oğlum anlatırım lan. Önce bir sarıl, özlemedin mi abini?
Ya özlemez miyim ya? Özlemez miyim?
Maviş gel bir sarılayım kız.
Ya ben gerçekten çok sevindim ya.
Anne.
Geç babana, geç babana ilk önce geç.
Oğlum çok üzdün bizi. Çok. Neredeydin?
Anacığım. Hocam.
Abicim ben özlemedin herhalde ha.
Gel lan buraya gel.
Fazıl Bey hadi topla kendini biraz.
Hoş geldin Cemal abi.
Biraz gel buraya. Öyle kuru kuru hoş geldin olur mu ya?
Yemin ediyorum mucize.
Oh be, oh.
Neredeydin oğlum, anlat bakalım.
Anlatacağım baba, anlatacağım. Bir oturun ya, anlatacağım. Döndüm geldim işte.
Dur. İlyas! Sevda! Annem neredesiniz? Babanız geri döndü ya. Ah! Ah!
Sabah!
Ah!
Sabah!
Dur dur dur. Tamam iyiyim iyiyim iyiyim.
Sabah mı, iyi misin?
İyiyim bir şey yok canım.
Ne oldu kız?
Sen merak etme, heyecanlandım, yok bir şey.
Kızım ne oluyor Safiye?
Tamam gel otur gel.
İyiyim hadi.
Gel yanıma gel. Gel şöyle gel.
Beni bırakma Cemal.
Dikkat, yavaş yavaş. E, heyecanlandı tabii, çok normal. Cemal Junior da heyecanlandı. <laughs>
Anlat bakalım oğlum, anlat neredeydin?
Oh canım.